Ben gidiyorum yolumdayım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ben giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
Kusura bakma, hakkını helal et.
Hakkını helal et. Helal olsun kardeşim. Hakkını helal et. Helal olsun kardeşim.
Bu enişteme benzemez. Altına aldı mı öldürür.
Onun avradı.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Samsun Anlık Adalet Mahallesi'nde kaza.
Amca bir sana baksana. Keşke ya, keşke. Ya sabır. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Ne yapıyorsun?
Sen buralara nereden girdin?
O başka, bu başka.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Bana mı dedin?
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Adam bayağı sana sövdü.
Vallahi.
He. <laughs> Ben de
bırakmadı ki, şurada bir kablo takıyordum.
Bak kendin
Kablo.
İstediğimiz gibi gitmedi işler. Gitmedi. Biz böyle mi olsun isterdik? Gelişimize bakın, geldiğimiz duruma bakın.